Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Hatice Türkeli. Öncelikle YouTube'da bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Bu uygulamayı beğenirsen, kanalıma abone olursan ve faydalanacağını düşündüğün arkadaşlarınla paylaşırsan çok sevinirim. Animal Flow ve yogayı birleştirdiğim bir akış yapacağız beraber. Dayanıklılığımızı arttırırken esnekliğimizi de geliştireceğimiz bir akış. Bu akışı bir yolculuk olarak düşünün. Nasıl yolculuklarda zaman zaman mola ihtiyacı hissederiz? Tıpkı onun gibi mola ihtiyacı hissettiğiniz zaman konforlu bir alana çekilip dinlenmekten çekinmeyin. Tatlı tatlı o dayanıklılığını arttırmak için farkındalıkla biraz zorlamaktan da çekinmeyin. Bunun dengesini en iyi siz bilebilirsiniz, siz ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi pratiğimize başlayalım. Gel çocuk pozuna. Dizlerinin arası mat genişliğinde olsun. Baş parmakların arkada dokunsun birbirine. Ellerini uzat ileriye doğru, kalçanı geriye doğru topuklarına bırak. Ve yavaşça alnın yere gelsin. Kalçaların ağırlaşsın topuklarına. Bırak serbest bir şekilde dirseklerini mata. Dikkatin nefesinde, fiziksel bedeninde. Ve fark et fiziksel bedeninden yayılan enerjiyi. Nefesini, aldığın nefesi, verdiğin nefesi. Yavaşça kaldır başını, ellerine doğru bak. Yürüt ellerini geriye. Kontrollü bir şekilde hep yavaş yavaş farkındalıkla her adımı hissederek ve rahat ettiğin bir oturuşa gel. Ben size doğru döneyim. Bu akışta bilek mobilitesi, özellikle el bileklerinin mobilitesi çok önemli. Onun için önce bileklerimizi hazırlayalım. Parmaklarını geçir birbirine ve saat yönünde soldan sağa doğru daireler çiz. Bilekten hisset hareketi. Dirseklerin birbirine yakın. Ardından ters yönlü olarak sağdan sola doğru daireler çiz. Ve bırak. Geçir ellerini sol dirseğin yukarıya, sağ dirseğin yukarıya. Dalgalansın kolların, bileklerin. Yumuşak bırak, serbest bırak.
Bırak serbest bir şekilde uzat kollarını ileriye doğru. Nefes alırken kaldır yukarıya, parmakların tavanı göstersin. Nefes verirken yeri göstersin. Al nefes yukarıyı göstersin. Verirken aşağıyı. Al nefes yukarıyı, ver nefes aşağıyı göstersin. Ve rahatla. Baş parmak ve serçe parmağı hariç diğer üç parmağı içeriye gönder. Dirseklerin bedene yakın olsun. Daya bu şekilde. Yukarıya aşağıya doğru. Bilekten hisset hareketi. Yukarıya, aşağıya sadece bilek hareket ediyor. Ve şimdi sağa sola doğru. Bırak serbest bir şekilde. Bedeni ısıtmak için lateral traveling ape, yani yana doğru maymun hareketi, animal flow hareketini yapacağız beraber. Evet, bu derste epey bir kalabalığız. Evet, şimdi önce beni izleyin. Şimdi dip ape denilen ya da yogada malasana dediğimiz poza gelelim. Yana doğru, sağa doğru ve sola doğru hareketimizi sürdüreceğiz. Şimdi malasana'da ellerini sağ dizin iki elinin arasında kalacak şekilde yerleştir. Kalçanı kaldır ve tekrar karşıya bak. Yerdeyken ellerin, bakışların ellerinin arasında olsun. Bu kez sol dizin iki elinin arasında kaldır kalçanı ve gideceğin yöne doğru olan ayağın, yani sol ayağın değil sağ ayağını önce yukarıya doğru hareket ettir. Ve yere getir ve karşıya bak. Bu şekilde sürdüreceğiz hareketimizi. Ellerini yerleştir. Nefesini kontrol et. Gidebildiği kadar kalçan yukarıya gitsin. Zorlama. Çok aşağıda da kalabilir. Bunu da bu şekilde de yapabilirsin. Çok yukarıya doğru kalçan gitmek durumunda değil. Ellerini yerleştir tekrar. Durduğun yerde karşıya bak. Hareket ederken bakışların iki elinin arasında. Bacaklarını güçlendiren, bedenin ısısını, kalbin ritmini arttıran Bu akışta biraz kalbimizin ritmini arttırmayı amaçlıyoruz aynı zamanda. Dayanıklılığı arttırmak için bir kez daha. Ve gel. Derin bir nefes al. Ver nefesini, kollarını uzat ileriye doğru. Omurgan yuvarlansın. Ellerinin sırtı birbirine dokunsun. Derin nefes al. Ver nefesini. Nefes alırken topuklarını kaldır yukarıya. Nefes verirken tekrar katlan. Nefes alırken yüksel. Sağa doğru gönder kollarını. Aynı hizada kolların. Gel ortaya. Bu kez sola doğru çevir. Belden hareket. Ve şimdi sol elini yerleştir yere. Sağ elini yerleştir yere. Ayakların biraz ileriye yürüt. Kalçan yukarıda. Sağ elini yerleştir göğsünün ortasına. Nefes alırken kaldır kalçanı yukarıya. Bakışın sol elinde. Sağ kolun başının etrafında. Çerçeve gibi. Gel. Sağ elini yerleştir yere. Sol elini getir. Tam kalbinin önüne. Nefes alırken yüksel. Yüksel. Sol elin başının etrafında çerçeve gibi. Bakışın sağ elinde. Al nefes. Verirken yavaşça gel. Elini yerleştir. Sol ayağın sağ elini kaldır yukarıya ve yavaşça göğsünü yere çevir. Dört ayak pozuna gel. Derin bir nefes al. Kalçayı gönder geriye doğru. İhtiyaç hissediyorsan dizlerini yerleştir. Gel çocuk pozuna. Derin nefes al. Ver nefesini. Yavaşça gel tekrar dört ayağa gel. Ayak parmakların takılı. Dizlerini kaldır yerden. Kalçanı gönder topuklarına doğru.
Yavaşça kalçanı kaldır yukarıya. Karnını içeriye doğru çek. Gel plank pozuna. Ayaklarını yürüt biraz geriye. Ve yavaşça kalçanı düşür aşağıya. Bakışın karşıya. Tek çeneni daya göğsüne. Ardından geldiğin gibi geriye doğru gel. Dizlerin yukarıda. Tekrar kalçanı gönder yukarıya, karnını çek içeriye. Nefes al. Karşıya bak. Nefes verirken çene göğse, dizlerini bük, kalçanı getir tekrar, ellerini yürüt geriye, katlan. Nefes al, açıl. Nefes verirken katlan. Kapan. Al nefes. Açıl. Gövdeni çevir. Sağ tarafa. Sağ elin yere. Sol elin yere. Ayaklarını düzelt. Burada matın dışına çıkabilirsin. Hiç sorun değil. Tekrar sağ elini getir kalbinin üzerine yerleştir. Nefes al. Yukarıya doğru gönder ve sol ayak parmakların sağı çevir ve buradan dönerek gel aşağı bakan köpek pozuna. Gel matın üstüne istersen. Gel aşağı bakan köpek pozunda. Sağ bacağını gönder yukarıya. Dizini bük. Karşıya doğru aç. Pelvis karşıyı göstersin. Tekrar pelvis yeri göstersin. Aç, karşıyı göstersin. Gönder bacağını yukarıya doğru. Baş parmağın tavanı gösteriyor. Dizini bük. Sağ dizin sağ dirseğine dokunsun. Tekrar gönder geriye. Bu kez dizin sol dizine dokunsun. Gönder geriye. Yavaşça sağ ayağın gelsin yere. Solu gönder yukarıya. Dizini bük. Önce pelvisi aç karşıya doğru. Tekrar yeri göstersin. Aç karşıya. Yeri göstersin. Uzat bacağını yukarıya. Ellerinle it yeri. Ve şimdi dizini bük, sol dizini. Sol diz, sol dirseğe. Gönder geriye geldiği gibi. Bük dizini, sol diz, sağ dirsek buluşsun. Tekrar gel. Ellerini yürüt. Kalçanı gönder topuklarına.
Yavaşça dizlerini bırak yere. Ayakların üstü uzasın. Gel çocuk pozunda bir an soluklan. Gel. Ayak parmaklarını tak. Dizlerin üzerine gel. Kalçayı gönder topuklara. Dizler bir 5 santim yukarıda. Böyle çocuk pozunda değiliz. Çocuk pozunda gibi ama daha aktif, dinamik. Dizleri kaldır yukarıya. Şimdi buradan kalçayı gönder yukarıya. Topukları gönder yukarıya. Karnını çek içeriye. Çene göğse dayalı bunu yaparken. Bırak kalçanı aşağıya. Bakışlar yukarıya. Şimdi çeneyi getir göğse. Geldiğin gibi. Katla bedeni. Kalça topuklara. Ellerini yürüt geriye. Ellerinin sırtı bir arada olsun. Nefes alırken açıl. Nefes verirken sol elin gelsin yere. Sağ elin gelsin yere. Ayaklarını şöyle yerleştir. Ne kalçan ileride ne de geride. Tam ortadasın. Ve matın ortasına geleyim. Tam ortada. Karnın içeride. Omurgan dik. Sağ ayağını kaldır. Sol ayağını kaldır. Ve göğsün matı göstersin. Geldin dört ayağa. Kalçayı gönder topuklarına ve yukarıya. Aşağı bakan köpek pozuna gel, ayaklarını yürüt istersen biraz geriye doğru. Sağ bacağını yukarıya doğru gönder. Dizini bük, sağ dizini. Sağ diz, sol dirsekte. Aç yana, daire çizerek gelsin yukarıya. Tekrar geldiği gibi sağ diz, sol dirsekte. Kaldır yukarıya ve gel aşağıya yerleştir. Sağ bacağını gönder yukarıya. Bük dizini. Sol diz, sağ dirsekte. Gönder yukarıya. Sol diz, sağ dirsekte. Gönder yukarıya. Yavaşça gel. İki ayak da yerde. Aşağı bakan köpek pozunda. Soluklan, dinlen. Sağ bacağını gönder yukarıya. Dizini bük. Sağ diz sol dirseğe gelsin. Yana doğru aç. Ve yavaşça sağ ayağın yerde. Sağ elin kalbinin önünde.
Ve aktif, sol bacağın aktif, kolun aktif, omzuna çökmüyorsun. Ve getir sağ avuç içi yere gelsin. Sol ayağın yere gelsin. Sağ ayağın, sol elin. Çevir kendini, göğsünü yere doğru çevir ve gel tekrar matın üzerine ve aşağı bakan köpek pozuna. Sol bacağını gönder yukarıya, bükülsün dizin, sol diz, sağ dirsek. Gönder tekrar yukarıya, diz, dirsek ve buradan yana doğru aç ve yavaşça yere düşür. Sağ bacak güçlü bu kez. Sağ omza düşme. Elin kalbinde. Elin gelsin. Ayağını yerleştir. Derin nefes al. Ver. Sol ayağını kaldır. Sağ elini kaldır. Karnın sıkılı ve göğsün tavana bakıyor. Şimdi yere doğru baksın. Çevir, gel tekrar dört ayağa. Kalçanı gönder topuklarına. Yavaşça ellerini yürüt. Nefes alırken aç karşıya doğru. Kapan, biraz terlediğini hissedeceksin. Bunun bir dinamik olduğu için doğasında var ve yavaşça açıl, rahatla. Şimdi öne doğru hamle pozu yapacağız. Bu da dinamik ve o dayanıklılığımızı, ardından da esnekliğimizi geliştirecek olan poz. Ayak parmaklarını tak, dizlerini kaldır, ileriye doğru bak. Sağ ayaklı büyük bir hamle. Gel geriye. Solla büyük bir hamle. Gel geriye. Sağla adım öne. Sol ayağını gönder ileriye ve bırak yere. Bırak ve sağ dizini düşür yana doğru. Janu Shirshasana pozu. Düşür, hatta biraz geriye doğru al. Şöyle oturma kemiklerini yerleştir. Ayağın tam tavanı gösteriyor. İki elinin arasında sol bacağın. Nefes alırken gönder kollarını yukarıya. Nefes verirken sol bacağın üzerine doğru katlan. Ne yaptığınla değil, aslında ne hissettiğinle ilgilen. Yavaşça yukarıya doğru yüksel. Kollarını gönder yukarıya. Sağa doğru çevir ve sağ ileriye doğru katlan.
Elinle it yeri, sol kalçayı yere doğru itmiş olacaksın. Yumuşa aynı zamanda, nefesin yumuşasın. Nefes alırken yukarıya doğru yüksel. Bu kez ortaya gönder. Gövdeni serbest bırak, dirseklerini. Serbest bırak nefesini. Yavaşça yukarıya doğru yüksel. Ayak tabanın gelsin yere. Dengeni bul. Ellerini yerleştir ve sol ayağını gönder geriye. Sağ ayağını gönder geriye. Kalça topuklara. Sol ayağınla büyük bir adım öne. Sağ ayağını geçir elin ve ayağının ortasından ve bırak yere. Solu düşür sola doğru. Dilersen gel matının üzerine ve oturma kemiklerini yerleştir. Gövdeni yukarıya ve sağ bacağına doğru hafifçe rotasyonla çevir. Nefes alırken kollarını gönder yukarıya. Sağ ayak parmakların tavanı gösteriyor. Güçlü. Bedeninin hiçbir alanı uyumasın. Hepsi uyanık ve canlı. Gönder yukarıya. Verirken nefesini katlan sağ bacağına. Artık o katlandığın yerde bırak yer çekimine. Nefesini fark et. Bedeninin sınırlarını fark et. Nerede durman gerektiğini fark et. Zorlamadan o tatlı tatlı sınırları genişletmeyi, inciterek, koparcasına zorlayarak değil, tatlı tatlı farkındalıkla nefes alırken yukarıya doğru yüksel, sol tarafa doğru çevir ve ileriye doğru uzayarak elin gelsin yere. Biraz yürüt ileriye, sağ kalçanı yere doğru yönlendir. Yavaşça yüksel, ellerini yürüt. Ortaya, tam merkeze gel. İleriye uza. İyice kalbin erisin. Yer çekimine sırtın rahatlasın. Dirseklerin yumuşak. Yer çekimi yapsın. Daha derinleşmeyi. Yavaş yavaş gel geriye. Ayağını, ayak tabanı yere gelsin. Ellerini yerleştir. Sağ ayağını gönder geriye. Sol ayağını gönder. Kalça topuklara. Kalçanı gönder yukarıya.
Tıpkı bir yılan gibi kıvrılarak gel, yukarı bakan köpek pozu. Çene gelsin göğse. Geldiğin gibi tekrar katla bedeni. Ellerini yürüt yavaş yavaş geriye. Yürüt, yürüt. Ayaklarının arasını aç biraz. Nefes alırken açıl. Nefes verirken kapan. Yavaşça kalçanı düşür yere. Kollarını uzat ileriye doğru. Karnını fark et. Yavaş yavaş yere bırak kendini. Tamamen. Ayaklarını çek biraz. Ayak tabanlarını birleştir. Sağ elin gelsin karnına. Sol elin gelsin kalbine. Derin nefes al. Ver nefesini ve bundan sonrasını tamamen teslimiyete. Hiçbir şey yapmak durumunda değilsin. Doğal aksın nefesin. Tek yapman gereken şey olabildiği kadar bedenini nefesini bırakmak. Tamamen teslimiyette. Bu yolculukta ne yaptığın, neyi ne kadar yaptığın değil, hissettiğine bak. Dilediğin kadar burada kalabilirsin. Çok teşekkür ederim bana katıldığın için. Bir sonraki uygulamada tekrar buluşmayı dört gözle bekliyorum. Şifa olsun, sevgiyle kalın.